Selamlar. Bugün elimde sizi pamuk şeker gibi yapacak iki tane yapım var. Bu yapım bir, bu da yapım iki.
Bu saygı bir. Bir dakika. Bu da saygı iki adamı.
İkisi de iki bin yirmi beş yılında çıkan romantizm animeleri. Bakmayın öyle, bizim de ihtiyacımız oluyor arada romantizm, romantizm. Oluyor yani. Aşalım abi artık bunları. Erkekler de ağlar. Konudan bağımsız da. Çok iyi ağlıyorsun abi. Devam. Neyse daha uzatmıyorum. Videoya geçelim. Hemen yapım birle başlayalım. Şimdi bu ikisi bizim çocukları evlendirmeye çalışır. Nedeni de önceden liseden birbirlerine aşık olmaları ve aşklarını yaşayamamaları. Yani birbirlerini seviyorlar ama hayat onları farklı yollara soktuğu için olamıyorlar. E bunlar da merak ediyor, acaba o zaman olsaydık nasıl olurdu diye. İkisi de reşit. Onda bir problem yok. Ama etikliği tartışılır. Yani kimse gelip benim götüme patlıcan sokmadı, ben de kimseye gidip patlıcan sokmaya çalışmadım. Hani örnek olsun diye. Tabi bu ikisi birbirinden nefret ettiği için başta kabul etmiyorlar. Ama sonra öğreniyorlar ki birine şirket kalmayacak, diğerinin de farklı bir olayı var. Mecburen kabul etmek zorunda kalıyorlar. Ha bu arada bu ikisi sınıf arkadaşı ve birbirlerinden nefret ediyorlar. Yersen. Neyse bunlar aile büyüklerinin teklifini kabul ettiği anda zınk diye nikah vuruluyor ve aynı evde yaşamaya başlıyorlar. Bir yandan da bu durumu sınıf arkadaşlarından saklıyorlar. Hani o kadar nefret ediyorum dedim, lafımı yutmuş olmayayım gibisinden. Çizimler güzel. Romantizm animelerinde zaten çizimler bir buff'lı oluyor galiba. Hepsinin çizimi iyi. Muhtemelen öyle bir dövüş sahnesi veya aşırı animasyon gerektiren bir iş olmadığı için çizime basabiliyorlar parayı. Onun dışında çiftimiz de gayet tatlı, sevimliler. Bir yandan okul hayatlarını ilerletirken bir yandan da evlilik hayatına alışmaya çalıştıkları bir macerayı izliyoruz. Umarım çok fazla ağırdan almazlar olayları. Yani karakterlerin birbirine ısınmasını beklemekten boğazım kurudu artık. Ne alakam? Boğazım kurumadı, sıkıldım. Aynen böyle daha iyi oldu. Eğer karakterlerin birbirine ısınmasını sezon finaline kadar uzatmazlarsa çok sevinirim diye noktayı koyup ikinciye geçiyorum. Bu animede karakterlerimiz birer yetişkin. Diğerindeki gibi absürt bir tanışma hikayeleri yok. Daha doğrusu absürt bir ilişkileri yok. Daha gündelik bir olay. Olay da şöyle. Çiftimiz yıllardır aynı iş yerinde çalışan iki insan. Birbirlerinden iyiden iyiye hoşlanmaya başlıyorlar. Sonrasında da bu ilişkiye dönüyor. Ama biz animeyi ilişki başladıktan sonrasından itibaren izlemeye başlıyoruz. Çünkü diğer çalışanlar öğrenirse iş ortamında çok hoş karşılanmayacağını düşünüyorlar. Bu da sevdiğim diğer bir yan. Az önce dedim ya hani böyle ağırdan almalarından çok sıkıldım diye. Tam olarak öyle. Artık bana çok klasik gelmeye başlamıştı. Yani baktığın zaman bu da yapılan bir şey ama diğerine kıyasla daha az görülüyor. Ya da izlemesi daha az sıkıyor diyeyim. Yani tanışacaklar da işte birbirlerine hislerini anlayacaklar da açılacaklar da. İşin yoksa bekle. İşinle dünyayı mı kurtaracaksın diyebilirsiniz, saygı duyarım. Doğru, kurtarmayacağım.
Ama beklemek istemiyorum. Bunu beklemek istemiyorum. Neyse, konudan çok fazla sapmadan geri döneyim. Diğerlerinden saklamaya çalışıyorlar fakat çok da iyi değil gibiler. Saklama konusunda. Diğerine göre ana karakter olarak biraz daha sönükler ama konusu yine iyi. Bu arada buradaki karakterler kötü demiyorum. Ama diğerindekiler daha iyi gibi geldi bana. Şu beyaz kafalı karakter hariç. Onu direkt olarak No Game No Life'dan getirmiş gibiler. Eğer görüntüsünü benzetemediyseniz de hareketleri birebir aynısı. Hatta benzerliği şöyle anlatayım. Arkadaşına bir şeyleri değiştir hoca anlamasın dersinde hiçbir şey değiştirmez ya. Aynı o şekil. Onun dışındaki karakterler de öyle aşırı özgünler diyemem ama güzel karakterler. Yoksa bunlar da gayet güzel. Tür hoşunuza gidiyorsa mutlaka ikisini de izleyin derim. Benim mesela fixtir. Her yeni sezon animeleri geldiğinde romantizm animelerini bir fullerim. Hani izlememem için çok kötü olması lazım. E öyle yapacak bir şey yok. Ağlayan erkeğim ben. Önerilerimi yaptığıma göre ben kaçıyorum. Buraya kadar izleyen herkese de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.